Tıp fakültesi eğitimini Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde tamamlayan Francisco Junior. O Türkiye'yi terk etmedi. Türkiye'nin en zor anında yardımına koştu. 6 Şubat'taki Kahramanmaraş depreminin ardından Türk Kızılayı gönüllüsü olarak Kahramanmaraş'a gelen doktor köy köy dolaşıp çadırlarda depremzedeleri muayene ediyor.
Ha, oralarım çok şişik, kapanıyor. Karnımın etleri öksürmekte mi artık neyse. Karın etlerim çok ağrıyor.
Önce geçirdiğiniz bir ameliyat var mı?
Ben dizimde ameliyat oldum 3 sefer, boğazımda kuatırda ameliyat oldum.
Kuatırda ameliyat getirdiniz.
Burnumda ameliyat oldum.
Ederim.
Sizi dinliyorum. Şikayetiniz nedir?
Boğaz ağrısı, baş ağrısı. Özellikle boğaz ağrısı ama.
Başvurdunuz mu? Ya da buraya gelen bir sağlık ekibi.
Yok, hayır.
Evet. Gerçekten. Türkiye benim için ikinci bir vatan olarak kabul ediyorum. Çünkü benim gençliğin önemli bir parçası burada yaşandı ki en çok üretken olduğum dönem olarak kabul ediyorum. 19 yaşımdan bugün şu anda 28 yaşındayım neredeyse. 10 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Ve tabii ki bu Türkiye'ye geldiğim zaman başından beri İnsanlarla tanıştım, aile olarak edindim. Bir aile edindim burada ve tabii ki Türk insanların misafirperverliğini ilk geldiğimden beri gördüm ve tabii ki yaşadığım süreç içerisinde çok insandan bana faydaları oldu ve burada da okuma fırsatımı kazandığım için gene benim vatanım olarak kabul ediyorum ve sağlık hizmeti vermekte benim üzerime düşen bir borç olarak görüyorum.
Fazla bir şey yemiyor.
Kaç aylık? Kaç 3 yaşında.
3 yaşında.
Aşıları tamamladı mı? Beslenme. Nefes al ver.
Ağlama, ağlama.
Bilinen bir kronik hastalığı var mı?
Yok, hiçbir şeysi yok.
Hiçbir şey yok.
Buraya geldim işte, hava değişikliği mi yoksa artık.
Çok memnunuz, şaşırdık ama biraz. Bizden biri beklerken bir doktor gelmesi memnun olduk yani doktorumuzdan. İlgilendi bayağı da yani. Elinden geleni yaptı. Memnun kaldım yani.